S.A. Ben Hasan Bey.
Ben Oyunbaz Ato.
Bugün sizlerle Sonsuz Kaçış adlı oyunumuzu oynayacağız.
Bizi arkamızdan bir noob kovalayacak ve biz de ondan kaçmaya çalışacağız.
Evet.
İyi seyirler. Hadi gel Hasan.
Umarım beğenirsiniz. Şu an başladık.
Ne oluyor be? Evet arkadaşlar, bu oyun...
4 dakikamız var. Bu arada bağlıyız.
Aa, oğlum buradaymış.
Bir dakika, ben shift lock'umu açacağım.
Ne yaptın lan?
Ben shift lock'suz oynayamam.
Ben de. Allah kahretsin.
Gel kanka.
Hasan ben gelemedim, bekle lan.
Tamam gel. Zaten bağlıyız. Gidersem düşerim. Of, proların yaptığı.
Aa, düştüm.
Düştün mü?
Öldüm ya.
Tamam sen gel. Al.
En baştan başladım Hasan.
Tamam koş. Ben checkpoint'te seni bekliyorum.
Haber.
Buradan gidemiyorum. İlla senin gelmen lazım. Hadi oğlum, 3,5 dakika kaldı ve daha biz birinci kısımdayız. Oğlum sen gerçekten orada düştün.
Hayır oğlum, burada direkt atladım. Na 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 na. Evet arkadaşlar.
Hayır, doğru gidiyorsun. Doğru gidiyordun bak. Sen, evet oradan git.
Gidiyordum.
Sonra çıkış.
Yes sir. Evet arkadaşlar, ben proyum.
Tamam bağlandık yere. Evet prosun yani %100 ilk de ölmedin.
Aynen. İlk de öldüm ya. Aynen kardeş.
<laughs>
Hop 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 hop.
O da ya.
Çıktık.
Bu bir tık zor ya. Arkadaşlar bu ne kasa?
Aynen. Kasayı ben açacağım.
Dur. Basılı tutmamız gerekiyor.
Ay!
Ah, tamam gel gel.
Hasan çekebiliyor musun?
Çekebiliyorum.
Çek.
<gasps>
Geldim.
Ben seni öldüm sandım, bir de bekliyorum. Aa lan 2,5 dakikamız kalmış Nara. Koş.
Nerede lan?
Aha safe zone var. Güvenli bölge. Sen istersen buradan git tamam. <gasps> Oğlum ayrı olunca.
Allah ince.
Buradan gidek mi? Tamam oradan git.
Buradan.
Maalesef ben de seninle geliyorum, orası daha kolay.
Orası daha mı kolay ya biz?
Bana göre. Bu alttaki ne oğlum? Altta bir yer var. Gökkuşağı.
Aynen kardeş. <gasps> Gidiyordum.
Kolu çek, kolu çek. Hah.
Neden?
Safe zone ya, gelmesin diye. Ama ben daha önce ama oynadım ya bu oyunu.
Oğlum o gelmesini önlüyor mu?
Eğer diğer sıradaki checkpoint'e gidersek açılıyor. Oğlum sen niye açtın checkpoint'ı? Eğer sıradaki checkpoint'e ulaşırsak o kapı kendinden açılıyor. Eğer noob dibindeyse, eğer o kolu çekersen noob gelemiyor. Tabii ki buraya geçene kadar. Bu arada 1,5 dakikamız kalmış. Acele etmeyiz. Kasa istersen sana. Da, o sadece para veriyor. Gerek yok bence.
Kaç veriyor?
10 tane falan ya. Oha. Yol nerede, ben körüm ya.
Ya Save zone'u gördüm. Koş koş koş. Oğlum bir de daha biz çok az geldik ya. Hadi Ato yaparsın.
Aynen. Koşuyorum.
Hadi Atom. Burada da ölürsem var ya. Ya oğlum dur bekle. Oğlum checkpoint alsana.
Aldı. Ha, almamışım.
Oğlum.
Botik Ato.
Ona. Geliyor geliyor geliyor.
Aha geliyor.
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 3, 2, 1.
Ha, Hasan öldüm ben.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Ona.
Allah.
Ona noob geliyor.
Noob. Lütfen.
Noob lütfen bir şey yapma. Ona. Geliyor geliyor oğlum, acele et, ne bekliyoruz? Koş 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 Atlas koş. Kanka buradan.
Hayır yine düştüm, Allah kahretsin.
Tamam. Kanka dayanamadım. Skip bastım.
Skip mi bastın? Aferin. Bende de skip var.
Ama kullanma boşuna.
Tamam.
Bedava oyun veriyor böyle ilk oynadığım oyunda ama bana ikinci kere verdi.
Aynen.
<gasps> Ben düştüm.
Hop.
Oğlum bir dakika, bu geliyor, biraz hızlı olalım.
Nerede ki, ben göremiyorum.
Şu anda o map'te gözükmüyor ama gelir yani birazdan. Şu anda kırmızı yerden görebiliriz.
Tamam. Ben
Burada dikkat edelim lütfen.
Ya
Ya aynı anda zıplayalım.
skip basayım mı?
Yok gerek yok oğlum, buraya yaparız. Aynı anda basacağız, tamam mı?
Aga bir de hemen arkamızdan jump scare atıyor.
<laughs> Jumpscare atmıyor diye biliyorum ben.
Hop. Geçtim mi? Hoppa.
Daha geçtim. Tamam, buradan sonra kolay zaten.
Burada ölen ben. Tamam Hasan gel.
Kolu çek, kolu çek, kolu çek. Çektim. Tamam kanka, checkpoint.
Oh.
Tamam. Lan!
Ananın.
Niye olmadı? Tekrar alsana. Hah. Bir dakika, IQ'nu kullan. <laughs> Bence aşırı akıllıyız.
Hadi bakayım.
IQ 5 milyar. Gidiyoruz. Ah!
Ne oldu lan?
Lava değdim. <laughs> Enayiyim ya. <laughs>
Aa oğlum bak burada yürüdüğün yerler. Öldüm ben de ya. Allah kahretsin. Umarım şu canavar. Canavar sana yok. <laughs>
Ne alaka oğlum öyle bir şey diyorum. Bir dakika oğlum.
Bok gibi espri değil mi yani?
Burası bu yol gidiyormuş.
Yeni mi fark ettin?
Bu arada bu hızlı geliyor. Baksana arkana.
Ne?
Bak. Kırmızı olan.
Aa düştüm. Hasan ölsene.
Kırmızı olan.
Sen de öl Hasan.
Tamam öldüm ben.
Ben göremiyorum, iyi ki gör.
Arkana bak. Orada kırmızı bir şey. Oğlum bu bizim turuncu yere gelmiş.
Allah'ın cezası. Ne?
Turuncu yer.
Hayır!
Tamam oğlum, hemen gelirsin.
Hasan skip basalım mı? Ya yine mi?
Oğlum! 200 metre uzaklıkta kanka. Hepimize gözüktü. Skip basma, ben buraya geçiyorum.
Skip.
Ölmezsin. Ölmezsin, hadi yapabilirsin.
Buradan ne yapacağım?
Orada kanka yol var. Oğlum gelsene hemen. Koş. Oğlum safe zone'a koş. Safe zone'a koş. Zıpla.
Ya!
Tam skip bas, skip bas. Hiç uğraşma.
Bastım.
Koş.
Safe zone mu bura?
Hayır, ondan sonrası. Bundan sonrası.
150 metre. Hayır arkadaşlar, kaybedeceğiz.
Tamam. Map'te gözükmüyor şu anda, iyi.
Benimkinde gözüküyor.
Sende gözüküyor mu? Bende gözükmüyor.
Allah kahretsin.
Hemen gel.
Hasan! Ne yapacağız? Atla.
Seni çekemem.
Atla.
Oğlum. At.
Skip basacağım.
Oğlum skip'im mi var yine?
Aa, 35 Robux diyor. Hayır.
Ha oğlum.
Olamaz.
Hareket etme. Hareket etme be.
Tamam.
Sadece tamam.
Tamam.
Hemen çık, hemen çık. Hızlı çık. Oğlum bu bizim turuncu yerde.
Oğlum böyle acele yaparsan anam. Evet arkadaşlar, burada bizim sonumuz geliyor galiba.
Oğlum yanlış yere gidiyorsun. Oraya değil. Tam tersi. Kanka bu arada öleceğiz. Haberin.
Yok Hasan, biz öldük ya. Salalım.
Yok. Hadi. Hayır orası değil. Orası değil. Tam tersi yol. Oradan çık. Oğlum sen.
Tam Hasan geldi.
Oğlum sen parkur değil. Parkur ama bizim yerde. Öldük. Öldük.
Öldük ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzu
Ölsene, reset çek oğlum. Hemen reset çek. Heh.
çektim.
Bir dakika. Lütfen hemen şimdi doğma. Bekle. Bunu alayım öyle doğ. Hazır mısın? Bir dakika. Bunu değil, bunu değil hatta. Bekle, ben sana doğ deyince.
Sen ben ölmüşüm galiba.
Öldün ama bir dakika, sen beleş doğabiliyorsun ama şu anda doğma, beni dinle. Hayır ben.
Allah!
Hadi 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 hadi. Orada kal, orada kal. Bir dakika, save zone'u kapama, ben de geleceğim. Save zone'u direkt çekiyorsun ama ben geldiğim an direkt çekiyorsun. Arkadaşlar size de save zone'un nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Şu anda aynı yerde duruyoruz. Save zone'u çek, kolu çek, kolu çek. Bak arkadaşlar, her neyse çok bekletmeyelim. Hemen geçelim. O gelemeyecek şimdi.
Biz diğer checkpoint'i alana kadar mı?
Evet maalesef.
Humaya humaya yeno duvara humaya. O mükemmel şarkı söylüyor. Hayır!
Ama burada bile mi düşüyorsun? Her neyse zaten. Kapıda duruyor. Gördün mü? Oğlum sen yine mi düştün?
Kapı.
Gerçekten mi?
Ne yapıyorsun oğlum, ben düşüyorum.
Oğlum düşme artık. Ha?
Aha.
Oy. Oğlum sen bir tık noobsun ama <laughs> her neyse.
Ama bizim oğlum ben noobsam bu bizim peşimizdeki noob nasıl bu kadar iyi oyun?
<laughs> O yapay zeka bizi yeniyor OMG.
Hasan sen varınca bura arkası açılıyor mu?
Hayır. Senin de gelmen gerekiyor.
İyi. Ben şeyi açtım. Geliyor Hasan, koş.
Tamam. Arkadaşlar Atlas maalesef öldü, bir dakika. Geçiyor.
Evet arkadaşlar, ben intihar ettim.
<laughs> Öldü direkt.
<laughs> Bu acımasız hayat.
Dayanamadım. Ben ölürsem her şey de biter. Kanka binde ben bırakacağım, 1000 metrede.
Evet arkadaşlar, 1000 metrede oyunun sonuna geliyoruz. Bizim için tabii.
Ya bizim için. Yoksa oyunun sonu yok zaten.
Aynen, Allah'ın cezasıları. Bunun gibi içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız ve yani Atlas'ın mal gibi oynat.
<laughs>
Hasan sen şu an kaçıncı metredesin?
970 falan ya. Şunu da geçeyim zaten. Bu bitireceğim.
Videoyu bitir.
Hı hı.
Aman. Şeyin yanına gel. Hop. Ben şu an seni izliyorum.
Şu anda 1000'i geçtim.
Heh, yeter.
Ama bitirmem gerekiyor. Şu seviyeyi de öyle öleceğim. Ay ya tırmanı. Ya yeter.
Evet arkadaşlar, Hasan'ın adı beni mi?
Seni görebiliyorum bu arada. Sana tıklayabiliyorum. Seni canlandırabilirim ama gerek yok zaten.
Şu
Binde bitireceğimiz için.
nasıl, beleşe mi?
Ne, hayır. Parayla.
O zaman hayır. Gerek yok. Sonra şey istersen.
Aa, ölüyordum.
Oh.
Ah. Tamam arkadaşlar.
Ah be. Öldüm.
De. Eğlenceliydi bence.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet. Bence güzel bir videoydu. Eğer bu videoya 10 like gelirse
Bunun medium versiyonunu yapacağız.
evet. Umarım güzel olur.
Umarım.
O zaman görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.